Size üç tane ürün göstereceğim. Birincisi Flormar markasının likit aydınlatıcısı. Yarı mat bir fondötenle karıştıracağım. Maybelline'in Superstay fondötenini kullanıyorum. Ürün yağlı bir ürün olmadığı için fondötenle güzel karıştı. Hafif böyle yarı glass skin gibi gözüküyor şu an. Sevmediğim bir ürünü göstereceğim. Huda'nın bu Glowish kapatıcısı sıfır bir rengi. Kırışıklıklara dolmuyor. Çok hafif. Sadece ürünün hiçbir kapatıcılığı yok. Rengi günün sonunda grileşiyor gözünüzün altında. Çözümü şöyle buldum. Fondötenimi biraz daha gözümün altına getiriyorum ve onun üstüne uyguluyorum. Bir diğer ürün ise Revolution'ın allığı. Bu rengi bence en başarılı olanı. Çok pigmentli. Rengi bu şekilde. Kalıcılığı çok iyi. Hiç tazelemeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Bu likit aydınlatıcının yapısı çok kalın olduğu için çok az bir miktar alın ve cildinize direkt uygulamayın. Bakın görüyor musunuz? Mat bitişli bir ürünün üzerine uygularsanız oynatacaktır. Ben böyle ıslak bitişini çok beğeniyorum bunun. Evet, ürünlerin hepsini açıklama kutusuna bırakacağım.